Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bu videoya ne başlık koyacağımı bilmiyorum ama eğer cesaretiniz varsa bu videoyu sonuna kadar izlersiniz diyebilirim. Bu arada ciddi ciddi önceki videolarımız kadar basit değil. Gerçekten gerçek hayatta yaşanmış Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın.
Korku videolarını izleyeceğiz.
Ve şu anda dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video.
Korku seansımıza geçelim.
Evet, başladık. Burada diyor ki benim erkek arkadaşım öldükten 2 ay sonra çekilmiş bir video ve hala onunla konuşuyormuş gibi diyor benim çocuğum diyor.
Are you talking to?
Aha, birine bağırdı zaten orada da dur. Kız boşluğa bakıyor. Boşlukta biriyle konuşuyor.
Who are you talking to?
Neyi? Nasıl olur ya? Biriyle konuşuyor resmen bu çocuğu. Bir şey gösteriyor bak, bir şey yapmaya çalışıyor.
Who are you talking to? Evelyn, who are you talking to?
Şşt şşt. Şşt diyor bir de, sus diyor, konuşuyorum diyor.
Who are you talking to?
Abi çok garip değil mi? Küçücük çocuk lan. Konuşan kadının 2 ay önce erkek kardeşi ölüyor. Hala onunla konuştuğunu düşünüyor kadın.
Cidden biriyle konuşuyor burada yani.
Çok ürpertici, korktum. Evet, burada ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bu en korkunç videolardan biri zaten. Koridora niye kamera koyuyorsunuz? O kapıya kim vurdu? Biri gelmiş olabilir mi? Misafir falan. Olabilir. Biri bir kapıya baksın. Şu müziği vermeyin. Vallahi evde tek başımayım, yapmayın ya. Arkadaşlar beni yalnız bırakmayın. Videoyu sonuna kadar izliyoruz. Ay, biri geldi. Bakıyor kapıya. Abi ya belki misafir geldi. Git bak şu kapıya. Karşıma bir şey çıkarsa söverim. Yemin ederim şu an ekrana bir şey çıksın tüm Türkiye kalp krizi geçirir. Yani videoyu izleyenler. Hala vuruyor. Aç kapıyı. Aç aç aç. Şu kapıyı aç artık, ışıkla falan uğraşma. Kapıya vuran ses de vermiyor, farkında mısınız? Açsana kapıyı ya falan filan diye. Delikten mi bakıyor? Düşünsene, delikten mi bakıyorum, biri çıkıyor böyle 3x speed.
Diye.
Hala bakıyor bak etrafında, ne olduğunu bilmiyor. Şu an açıyor. Aa, şu müziği vermeyin arka. Aha. Kimse yok. Bakmaya devam ediyor hızlı bir şekilde. Allahu Ekber, Allahu Ekber. <laughs> Bu adama büyük ihtimalle birisi ya şaka yapıyor ya da ciddi ciddi bu adamın evine birileri.
Musallat oldu.
Bunun devamı da var, dur izliyoruz. Adam burada karısıyla tartışmaya başlıyor.
They're not trying. That's just how they.
Abla sen niye hiçbir şey yokmuş gibi gidiyorsun ya? Kocasıyla kavga etti diye trip atıyor. Bir baksana nereden düştü o. Ananı.
Bu evde çok garip şeyler oluyor. Bu evden çabuk ayrılın. Zaten ev lanetli bir eve benziyor. Şöyle var ya, ahşap şeyli olan yerler, evler genelde hep cinli minli oluyor. Bilmiyorum yani, ben öyle düşünüyorum. İzlediğim tüm videolara bak. Bunun da ödü koptu tabii, içeriye kaçtı. Bu gördüğünüz iki çift kavga etti ya. Diğer gün bu kadın yatağına yatıyor. Kocasının işten geldiğini sanıyor ama o değil. Yine bir şeyler yaşanıyor burada. Onu da izleyelim. Evet, burada bak görüyor musunuz? Kapı açılıyor tek. Bak kocası falan geldi sanıyor herhalde. Ama öyle değil. Allah, bir şeyler oluyor. Hala nasıl oturuyor? Bir bağır, çağır, bir şey yap. Seslen birine. Kapı kendiliğinden açıldı. Alo. Ben korktum şu an. Aynen, bir kalk artık, bir etrafa bir bak, bir şeyim var. Hırsız falan mı yoksa birileri mi dadandı eve? Tamam, aynadan görüyorum kızı. Hemen bir şey yok. Sadece o kapı yerinden oynadı. Ondan sonrasını göstermemişler. Evet, burada ne oluyor? Kızın sanırım psikolojisi bozuk. Bilmiyorum. Bir tık öyle bir vibe aldım. Ne yapıyorlar? Meditasyon yapacaklar herhalde. Kapı çaldı bu arada. Allah'tan eve birileri geldi ya. Yoksa ben altıma sıçardım. Bak hala zile basıyorlar. Oğlum eve biri mi geldi yoksa? <laughs> Niye çaldı lan bu kapı? Kim açacak şimdi bu kapıyı? Hayır, ben bu kapıyı açmayacağım. Açmayacağım. Kim geldi lan? <laughs> Neyse, devam ediyoruz. Şu an meditasyon mu yapıyorlar? Kızın içinde herhalde bir şeyler var, onu çıkartacaklar herhalde. Abla iyi misin? Etrafa iyi bakın arkadaşlar. Çok dikkatli bakın, bir şey falan olacak mı? Çünkü her an bir yerden bir şey çıkabilir. Çünkü bu kız lanetli. Ne oldu? Seans mı bitti? Kamera dumanı odaklıyor. Ne oluyor lan? Etrafa bakmaya çalışıyorum. Bir şey de gözükmüyor ki. Şu arkada bir yansıma var sanki. Oradan bir şey olacak. Tuhaf. Çok garip. Uyan lan artık sen de hadi. Aha gözünü açtı. Aha. Burada kesin bir şey olacak. Aha bir şey oluyor. Vallahi bir şey oluyor. Aa, arkadaki kapı. Arkadaki kapı. Az önce fark ettiniz değil mi? Arkadaki kapı oynadı. Bak göstereceğim şimdi size. Bak şunu görüyor musun? Bak okla göster. Bak bak görüyor musun? Kız uyandıktan sonra ora oynamaya başladı kendiliğinden. Ama bilmiyorum. Belki birisi arkadan şey yaptı. Hemen niye korkmaya başlıyoruz ki biz? Bu arada ben size bu kolonya vereyim de kendinize gelin arkadaşlar. Şöyle korkmayalım. Evde hepimiz yalnız başımız olabiliriz. Yatağın altında, yorganın altında izliyor olabiliriz şu an. O yüzden korkmayalım. Kolonyamızı dökelim. Bayılmayalım. Aha, burada ne oluyor?
Like, that's how you know I'm not lying. But look, I'll do it out here.
Oğlum bu daha korkunç ya. Terk edilmiş bir yere girmiş abimiz. Benim ödüm... Hayır hayır, gitme gitme oraya.
But as soon as you come in here, oh my God, it's freezing.
Vallahi gitme oraya.
As soon as you come in here,
Gidersen... Abi tek başına mal mısın sen? Niye giriyorsun böyle yerlere ya?
I don't know if the camera can see that. I hope so. But that's crazy.
Canına mı susadın, ne yaptın? Bak devam ediyor buralardan. Garip garip yerlere geldi.
It's a weird noise in this room.
Anam! Aa! Sesi duydunuz mu? Sesi duydunuz mu? Bak bak bak, iyi dinle bak. Bak şimdi. Vallahi duydum bak. Kulaklıkları takın dinleyin bak. Bak adam konuşacak, biri cevap verecek.
It's a weird noise in this room.
Oh, <laughs> ses çok korkunç. Abi sesi duyan var mı aranızda? Yemin ederim ödüm koptu. Bak bir daha vereceğim o sesi size. İyi dinleyin. Çok dikkatli. Sesi yüksekçe iyice açın. Bak.
It's a weird noise in this room.
Oh, <laughs> çok kötü ses, çok kötü. Biri cevap verdi sana abi, oradan kaç. Dur devamını merak ediyorum, izlemem lazım. Oğlum arkada biri konuşuyor. Duymuyor musun? Ben duydum ta.
That's creepy.
Oğlum tek başına nasıl yapıyor bu burada ya? Kafayı yiyeceğim, çok korkunçtu. Bak yine saçma sapan yerlere geldi. Allah'ım yarabbim. Abi vallahi benim ödüm kopuyor. Buraları gösterme ya. Dur vallahi bir şey çıkacak diye çok korkuyorum ben. Hani ödüm bokuma karşı diye bir şey var ya, aynı onun gibi bir şey yani. Ne var burada?
The hell is that? Something's up there.
Hayır hayır, korkmuyorum.
Korkmuyorum, sadece altıma sıçtım şu an.
Aptal ya. Ne işin var senin gecenin bir yarısı tek başına terk edilmiş bir yerde. Çok korkunç. O ne?
Holy.
Bura dışarı mı? Yo, depo gibi bir yer. Bu aşağısının görüntüsü mü? Tamam anladım. Anladım, ikisinin görüntüsünü gösteriyor şu an.
I know y'all heard that.
Abi gitmesen olmaz mı ya? Şuraya da dikkat edin aynı zamanda arkadaşlar. Şurada da bir görüntü çıkabilir. Bir şey olabilir. Biri yürüyebilir orada. Aşağıya dikkat edin. 4x'te yapıyor. Şuraya bak diyor. Bak. Aa, aa vallahi var. Bir şey var. Bir şey var. Gördünüz mü, yürüyor oradan. Aa. Aşağıdaki görüntüyü gördünüz mü? Allah'ım ödüm koptu ya Rabbim vallahi. Oğlum çok kötü bunlar vallahi, yemin ederim tüylerim diken diken oldu şu an bak. Neden böyle bir şey izlediğim hakkında hiçbir fikrim yok. Yani bir galiba altıma...
Bir sıçtım gibi yani.
Bak hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Ne oldu? Ses gitti. Alo. Heh.
Oh my God, my heart's racing. Okay. You know what? I'm gonna put the IR camera up here while I explore.
Aşağıya dikkat. Aşağıya dikkat. Allah'ım hayır, korkmak istemiyorum lütfen.
That'd be a good idea. I got the IR camera set up
Kamera mı yerleştirdim buraya? Ha dışarıya da bir tane... Yo, ha aynı.
at the top floor.
Bilmiyorum, fan lan bu. Ne yapıyor? GoPro var burada. Tamam, okey. GoPro şu an burayı çekiyor. Tamam, GoPro burada. Burayı izle diyor şu an. Bak sağ alt tarafı izleyin. Var mı bir şey? Bak şu camda bir hareketlenme var. Biri var sanki.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedi. Biri mi var? Ne oluyor? 10x'te devam ediyoruz şu an. Sağ alta da dikkat, sol üstte de dikkat arkadaşlar. Biri geçerse harbi söverim. Oğlum şurada bir karıncalanma yok mu ya? Şurada bir ufak bir karıncalanma var. Ben devam edemeyeceğim arkadaşlar. Ben bak evde tek başımayım. Kalp krizi falan geçiririm de sonra beni kaybedersiniz bak. Allah Allah! Aç aç aç. Aa. No. O. He bu o adammış. Ha bunu az önce seni kim düşürdü oğlum? Biri itti seni. Allah Allah. Çok garip lan. Bir şeyler oluyor ama ne olduğunu anlamadım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.